Evet, uzun zamandır yoktuk. Uzun zamandan kastım bir yıl aşmak üzereydi arkadaşlar. Araya çokça şey girdi. Deprem yaşandı, şu bu yaşandı. İş hayatım değişti, normal hayatım değişti. İzmir'e taşındım vesaire vesaire. Sonra şu falan.
Mis kok.
Teşekkürler canım. Sonra da araba alma ihtiyacımız doğdu. Aslında arada bir tane, hatta iki tane kadar araba alıp sattım. Onları çekemedim. Dün yine bir Opel Astra H vardı. Onu sattım arkadaşlar. Şimdi de başlıktan da göreceğiniz üzere Ankara'ya gidiyorum. Bir Astra H Cabrio alıyoruz. bir altı turboya geçiş zamanı gelmişti. Uzunca zamandır bekliyordum zaten. Şimdi arabaya bakmaya doğru geçelim.
Bakacağız. Kimin kabriyosu daha büyük göreceğiz.
Evet arkadaşlar, diyeceksiniz ki uzun zamandır bu eleman nerede? Lafı fazla uzatmayayım. Bugün bir araba almaya gidiyoruz başlıktan gördüğünüz üzere. Nasipse hayalimdeki arabayı almaya gidiyoruz. Hayallerimi gerçekleştirmeye çalışacağım inşallah. Şimdi Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Benim ev arkadaşım, canım ciğerim. Onunla beraber Ankara'ya doğru yol alacağız.
Beyefendi merhaba beyefendi. <laughs> Siz kabrio alacak gibi tipiniz var.
Evet, bir kabrio alacak gibi tipim var. Sıfır kolumu giydim. Şişmeyerek tabii. Nike Pro tight'ım yok sadece. Ee, oğlum belki can okuldan almaya gitme arabası alacağım. Bakalım. Güzel olacak.
Hadi inşallah.
Hadi gidelim.
Bakalım. Görüşürüz. Bye.
Görüşürüz. Bye.
Evet, sabahın saat bilmem beş buçuğu Emre Bey'le kabrio hayalini gerçekleştirmeye gidiyoruz. Keşke gittiğimiz araba da Opel olsa ama işte elimizde sağlıklı bir Malatyalı bir arkadaşımız yok.
Keşke, yapacak bir şey yok.
Onun kötü bir arabası var.
Sağ olsun yine bize verdi tabii.
Sağ olsun.
Havalimanına gitmemiz için.
Onu ben yerim. Rotaraymış, bir şeymiş, inan hiç fark etmez. Adam rahat rahat araba sürüyor sabahın beşinde anasını satayım. Çay, kahve bir şey ister misiniz beyefendi?
Bir çay alabilir miyim? Havalimanına geldik şu arkadaş. Görüşürüz. Şimdi arabayı almaya doğru devam ediyoruz. Çekimimizi yaptık. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldik. Noter işlemleri, ekspertiz falan derken arabayı aldık. Sonra kafamıza takılan bir durum vardı. Bunu Hakan abiyle test etmek için teste koyulduk. Bilgisayara falan bağlanınca da fark ettik ki oksijen sensörlerimiz hem konum bir hem de konum iki arızalıymış. Bunu fark ettik. Daha sonra plakalıklarımızı, A P plakalarımızı yaptırmak için bir yere gitmiştim. Bu videoyu orada çektim. Sonra da plakalıklarımızı aldık ve tekrardan Şaşmaz'a doğru gidiyorum burada. Plakalıklarımızı montajlayacağız. Hakan abiyle Melih sağ olsunlar montajladılar arkadaşlar. Plakalık için şöyle bir bilgi vereyim. Daha doğrusu plaka için. Bu özel plakaya on bin lira verdim. Yani güzel, memnunum. Bundan aylar öncesinde sıfır altı Z Y N elli dört plakalı bir iki sıfır Turbo Astra G T C vardı. Ona müşteri olduğumda plaka düşünüyordum yine. O zaman sorduğumda emniyetten elli beş bin lira para istemişlerdi. Ama bunu on bin liraya halledebildim. E M G E G arasında falan gidip geliyordum. Bu vardı, o şekilde yaptık. Kabriyonun bakımları da bu şekilde yapılıyor.
Görebildiğin, ulaşabildiğin bütün noktalara boş zamanlarını sıkarsın. Ayak aydınlatması yaptım.
Onu nereden açıyoruz abi?
Şurada. Senin tüp düğmesinin orada.
Hmm. Hmm. Çok güzel olmuş.
Ben iç ışıkların hepsini, o stakonun rengi işte kırmızı, beyaz, mavi.
Hı hı.
O ön tarafı da öyle yaptım.
Orijinal niteliğinde aynen.
İşte şunları kırmızı yaptım. İç tarafları.
C D ekranın var tabii senin.
Stekran var. C D yetmiş Navi var.
Koltuk ısıtmaların var.
Koltuk ısıtma var. Ee, şu iç trimler koltuklara göre.
İçimiz taba. Ahşap aynen çok tatlı olmuş.
İç görseli böyle. Sit ekran çok güzel ediyor içeri işte ya.
C D ekran gerçekten çok farklı gözüküyor. Bu arada arkadaşlar kamerada gözüktüğü kadar küçük durmuyor. Şöyle bir zoom atalım oraya. Bayağı tatlı ve hoş gözüküyor.
Cam filmlerini ben söktüm beyaz olduğu için.
Arabada beyaz olduğu için. Aynen o çok güzel gözüküyor. Pentaların var senin tabi.
on sekiz penta var. İşten
Ek ne var?
dört dört var. Ek kostüm. Ee, onun haricindeki spoiler, marşpiyel, ön tampon, bir de panjurumuz tamamen O P C.
Onu gösterelim. O P C çerçevemiz var burada.
Aynen.
Rengimiz çok güzel gözüküyor ışık vurunca.
Akşam her aldığı ışığın rengini alıyor. Kırmızı ışıklarda kırmızı oluyor.
Evet.
Garip bir renk.
Evet çok güzel olmuş gerçekten. Şurada çok güzel bir detayımız var. Minicik ama çok güzel gözüküyor gerçekten. Pentalarla birlikte çok güzel bir görünüm elde edilmiş. İnşallah arkadaki araç için de bu tarz bir sürü yapılacak şeyler var.
İnşallah.
Opel garajdayız arkadaşlar. Hakan abim bu da. <laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Merhaba.
Her şey için çok sağ olasın gerçekten.
Rica ederim her şey için kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
İnşallah seninki de aynı kıvama gelecektir. Sen başarırsın.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Biraz zaman ihtiyacımız var.
Yerler de ıslak şanslı.
Çok tatlı ses var. Bir de sesin ortadan çıkması V sekiz homurtusuymuş gibi hissettiriyor.
Evet evet.
Motordan geliyormuş gibi hissettiriyor sesi.
Kemer sesinden çok duyulmuyor da.
Kemer bende mi?
İkimizden de.
Ha. <laughs> Dur takalım.
Abi böyle tam hararet yükseklere geldiğinde böyle
Aha. Daha mı çatlatıyor?
egzoz bildiğin konuşuyor yani.
Hmm.
Kompresöre bindir. Daha soğuk ya araba şimdi.
Ha doğru. Popcorn mu var?
Yo, turbo olduğu için zaten hani cutout kullandığında kompresörden düşerken araba
Vay be. Hmm. Baksana çok tatlı ya.
işte şu an mesela çat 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 ateşletiyor yani ısındığında.
Aynen.
Şu an soğuk. Çok yüklenemiyorum, yerler şey sarıyor yani.
Tabi tabi tam sabun misali şu an aynen. Çok gergin ya.
Ben kara gece geldim. Gidenin yolu açık olsun kardeş. Git bebeğim uzaklara çek. Mala bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son videoda görmüş olduğunuz üzere ameliyat oldum. Arabayı aldıktan iki üç gün sonra takriben ameliyat oldum, çıktım. Bu videoyu da bir buçuk ay sonra çekiyorum. Bir buçuk ay sonra da atmış olurum herhalde. Videomuz bu şekildeydi. Arabanın yine detaylı incelemesi gelecek. Arabaya yaptığımız şeyler oldu. Onların videosunu çekeceğim ve yapacak olduğumuz şeylerin de yine kanalda seri şekilde videolarını atmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.